Başla.
Kızım, bunları
Büyük annen hastaydı.
büyük annen hastaydı, ona götür. Ama Ormanda biriyle karşılaşırsan onunla konuşma.
Ormanda. Evet.
Tamam anne.
Evet. Kırmızı başlıklı kız çıktı.
Ne kadar güzel bir tatlı bu.
Evet. Ben bunu yiyeyim en iyisi.
Ben bunu yiyeyim en iyisi.
Evet. Tam yemeye çalışırken avcı ne yapıyor? Gözüküyor. Kurdu korkutuyor. Çekil oradan diyorsun.
Çekil oradan.
Evet. Sen şimdi konuşmaya dalarken konuşuyorsunuz. Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun burada? Büyük annem hastaydı. Onu kurabiye götürüyorum. Götürmeye gidiyorum.
Aa, büyük annesine kurabiye götürüyor.
Ben gideyim de ilk önce o büyük anneyi.
Ben gidelim de ilk önce onu yiyeyim.
Evet.
Tık tık tık.
Kim o?
Benim büyük annem, kırmızı başlıklı kız.
Tamam, gir içeride.
Tamam, gir içeri.
Sen benim torunum değilsin.
Sen benim torunum değilsin.
Evet, hemen avcı, avcı diyorum pardon, kurt. Evet, hemen kurt ne yaptı? Büyük anneyi yedi. Evet, hemen büyük anne kılığına giriyor. Kurt. Evet. Kırmızı başlı kız, geç bakalım büyük annenin evine.
Tık tık tık. Kim o? Benim, kırmızı başlıklı kız.
Gir içeri.
Büyük anne, senin kulakların niye bu kadar büyük?
Seni daha iyi duyabilmek için.
Peki senin gözlerin niye bu kadar büyük?
Seni daha iyi görebilmek için.
Senin dişlerin niye bu kadar büyük?
Seni daha iyi yiyebilmek
Aa, yiyebilmek için dedi. Kaçıyoruz, kaçıyoruz. Evet, hemen avcı giriyor devreye. Avcı kurtarıyordu kırmızı başlı kızı. Evet. Ve büyük anneyi de kurtarıyordu. Evet.
Büyük anneyi.
Evet, büyük anneyi de çıkardık. Şimdi el ele tutuşalım. El ele tutuşalım. Aferin, alkışlayalım arkadaşlarımıza. Biraz değiştiriyoruz ama olsun. Kendimize göre uyarlıyoruz.